Evet.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapağımızı açıyoruz. Yumurtalarımızın şu anda fişini çıkartıyoruz. Hava sıcaklığından dolayı artık viyollerimiz bugün itibariyle dönmeyecek. Hemen alalım yumurtalarımızı hızlıca.
Bismillahirrahmanirrahim. Apo rica etsem şunu tutar mısın?
Hı hı.
Hemen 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 hemen.
Aslında kapağı kapatıp bir doluluk kontrolü yapalım sonra.
Ah. Niye yapışık birbirine?
Nasıl?
Birbirine yapışık şu.
Şeyinden yapışmıştır ya. Koy öyle, fark etmez. Allah'ın izniyle
Fan üfleyecek, viyoller dönmeyecek değil mi? Devam ederken.
devam edecek tabii. Şu an viyollerde artık dönüş yok. Şu saatten sonraki sabit durup kabuğunu kırıp çıkacak. Ama istersen şu an şeyini koy. Izgarasını.
Bismillahirrahmanirrahim. Böyle miydi?
Evet. Şu an ızgarayı koyuyoruz arkadaşlar.
Şeye bakacağız mı?
Tamam. Hı hı. Şimdi bir kapağı kapatalım. Şöyle. Fark etmez. İçerisi ısınsın bu arada. Şunun bir yerde de lamba düğmesi vardı. Şuradaki herhalde. Hangisiydi o?
Şey nerede bizim fener?
Feneri şuradan alsana ya. Işık ters geliyor da.
Nerede? Nerede?
Şeyin üstüne koydum. Orada.
Bununla bakalım. Dur. Açma onu boşu boşuna.
Görebilir miyiz onunla?
Niye göremeyelim?
Onunla göremeyiz ki.
Şöyle yapsam.
Ya adam oraya projektör. Şu feneri şuraya tut da lamba şeyini bir göreyim ben ya. Set demiş. Artı şu.
Şu şu.
Heh, tamam, koy oraya yumurtayı.
Işığı kapatman lazım.
Şöyle koyman lazım. Ha?
Işığı kapat. Işığı kapat. Görünmüyor.
Işığı kapatayım ben arkadaşlar.
Ay dolu musun sen?
Evet, içinde var, içinde var.
Anneciğim. Bebiş olacak o bebiş.
Fazla zamanımız. Bu da dolu. İçerisi hiç görünmüyor. Boş. Zannedersem.
Büyük ihtimalle.
Gene de koyalım ama. Ama sanki ters koy bakayım. Bak dolu gibi sanki.
Bence o sarısı oynuyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki.
Baksana yapışık bir tarafta.
İçerisi bomboş gibi değil mi? Dolu olanların dolu olması lazım. Bunda hiçbir şey görünmüyor ya bu lohmanların. Kahverengi yumurtalarda pek bir şey görünmüyor.
Ben sana dedim bu adam binden alıp yumurtaları bize vermesin Apo dedim.
Lohmanlarda bir şey görünmüyor ki. Belki full mü?
Bak dolu. Gördün mü? Altı ışıklanıyor.
Ha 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 ha.
Bak. Bu pek dolu değil gibi ama dolu mu?
Dolu gibi bilmiyorum ki. Göreceğiz ya. Yani pazar gününe kadar duracak bu zaten.
Bak. Bu adam binden aldı getirdi bu yumurtaları bize. Emin ol bak. Hepsi aynı boyda.
Aa.
Hepsi şey.
Vallahi arkadaşlar biz hani e, bir çiftlik var yan komşumuz. Oradan aldık ama bakın böyle böyle çıkıyor. Bu sarısı mıdır, kendi midir, civcivi midir bilmiyoruz.
Sarısı bence.
Hani e, makinenin de böyle bir güzelliği var. Bu dolu gibi. Baksana bu kadar büyük sarı mı olur?
Apo yeter hadi şey yapmayalım hadi.
Tamam koyalım. Arkadaşlar böyle bir led var. Böyle bir ledde de işte normalde doluluk oranı veya on gün sonra kontrol yapıyorsunuz. En alttaki şeye basacaksın. Oradan sonra çıkartacak.
Kapattım.
Bir saniye ben tekrar açayım.
Aç şimdi.
Allah bismillah. Arkadaşlar hem tek elle telefon tutuyorum. Kusura bakmayın. Altında böyle bir fan var. Burada nem ölçer var. Burada viyollerin fişi var döndüren. <clears throat> Biraz seyrek koyalım istersen. Birbirlerine çıkarken sıkıntı çıkartmasınlar. Çıkacaklarsa tabii ki. Yani her şeyde lafımız kaldı. Bizim yumurtalarımız hani tamamıyla biz organik çalıştığımız için, organik demeyeyim de yani doğal diyelim biz buna en güzeli. Organik yanlış anlaşılmasın. Ee, yumurta verimimiz o kadar çok full değil. Hani güzel veriyor ama tam olmadığı için adetleri tamamlamak için çalıştığımız iş yerinin yan tarafındaki bir komşunun tavukları var, kümesi var. Oradan şey aldık. Ee, bir otuz tane yumurta aldık ama hepsi aynı boy gibi geldi. Şey geldi.
Şunu çıkartmayacağım mı?
Yok o çıkartmayacağım ya. O ısıdan dolayı tutsun, havalar soğuyacak. Suyunu takacağız şimdi iki numaraya.
Tamam kapatıyorum bunu.
bir ve ikiye takacağız. Bunu kapatıyoruz. iki numaraya suyu takacağız. Her tarafı tam oturdu değil mi? Altta straforu var zaten izolasyonu sağlayan. Şimdi
Of yirmi yediye kadar düştü.
evet, sıcaklık yirmi yediye kadar. Nemde otuz. Pardon şöyle göstereyim ben size. Kapak açık olduğu için yirmi yedi buçuk derece. yirmi dokuz yirmi sekiz diye çıkıyor. İşte şu anda su buradan geliyor. Bir numara. Şu an iki numarada nemi yükselteceğiz. Üzerlerine su püskürtmedin. Pardon arkadaşlar. Acemilik ya.
Heyecan. <laughs>
Acemilik, heyecan. Biraz daha kaldırsana. Işıktan da göreyim. Fazla değil de.
Ya bu ilk deneyimimiz yeterli bence. Hem bu birazcık nemi de yükseltmekte faydalı olacak. Su takviyesiyle beraber.
Burası tam takılı mı?
Hı hı. Tam oturmuştur ya büyük bir ihtimalle. <clears throat> Arkadaşlar yani bu videoyu olduğu gibi natural yayınlıyorum. Bildiğiniz gibi daha önce de söylüyorum. Hiçbir şekilde montaj falan uğraşmıyorum. Neyse o. Yani yapılan aksaklıklardan dilimiz sürçülisan ettikse affola. Şimdi şu suyu takacağız arkadaşlar. Ben bir tekrar kapatayım. Ya da kapatmayayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi iki numaraya hemen suyumuzu geçiriyoruz. Altı aksa da fark etmez.
Nasıl bu?
İttireceksin.
Görmüyorum ki. Görmüyorum ki.
Tamam, ben feneri tutayım mı?
Lütfen. Of, ne kadar zor geçiyormuş bu. Ah, geçti. Büyük ihtimalle.
Aynı hizada.
Bir saniye bu dur. Şunu bir suyunu da alacağım da.
Şöyle fener tutayım arkadaşlar. Biz prefabrik ev yaptık. Ben hiçbir şekilde evin elektrik tesisatını sadece fiş olarak düşündüm. Lamba tesisatı yapmadım. O yüzden de aydınlatmayı böyle fişe lamba takıyorum. Ama dediğim gibi yani biz natürel aydınlatmayı sevdiğimiz için şu anda şeylerin gene bir dengelememiz lazım.
Şunun altına yine karton bulmam lazım benim.
Su dengeli olmazsa fazla akar. O zaman da sıkıntı yaratır. Dediğimiz gibi yumurtalarımız tamamen organik. Hatta biraz sonra da yem videosunu da çekeceğim. Şu anda sobanın üstüne koyduk, yem kaynıyor. Arpa, buğday, ondan sonra mısır. Şöyle iki numara. Arpa, buğday, mısır şey yapıyoruz. Şu an ısıyı tamamlayana kadar alarm veriyor. O biraz fazla gelecek onun üstüne gibi geliyor ama aynı eşit olması lazım boruların. Eşit olmazsa fazla su gider içeriye diye düşünüyorum. Gidiyor değil mi şu anda? Hazne doluyor.
Bence hizada.
Hazne doluyor. Evet arkadaşlar, durum, ahval, vaziyet bu. Şu anda makine ışıklarından da görüldüğü gibi full çalışıyor. Isıyı tam elde etmesi için nem yüzde doksan bire çıktı. Çünkü neden? Yumurtaların üzerine su püskürttük ya, sıcaklıkla beraber yüzde doksana kadar çıktı. Bu herhalde düşer diye düşünüyorum. Normaldir diye düşünüyorum. Neyse, ilk acemiliğimiz göreceğiz. İnşallah gece yarısı bir cik cik sesiyle ve yarın bir cik cik sesiyle uyanırız diye düşünüyorum. Gecenin yarısı çıkabiliyorlar. Su gidişat sağlanıyor buradan.
Vallahi tamamıyla acemilik. Yani ilk, ilk acemiliğimiz, yapacak hiçbir şey yok. İnşallah e, Allah'ın izniyle yüzümüzü kara çıkarmayacak. Ya makineden bir sıkıntımız olacağını sanmıyorum. Yapamazsak bizim acemiliğimiz ve bize verilen yumurtaların sıkıntısıdır. Kendi yumurtalarımız lohmanlar, kahverengiler. Adamın verdiği beyazlar. Ne çıkacak bakalım. Biz ayrıyetten şöyle de göstereyim. Kendi yumurtalarımızı da biriktiriyoruz. Bunlara da bayağı müşterisi var, talebi var. Sizler de talep ederseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yerimiz İzmir'de. Ee, yani doğal güzel bir yumurta istiyorsanız lezzetli, hormonsuz, kesinlikle doğal, o şekilde. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Bunu montajsız şekilde biraz sonra yayınlayacağım. Bugün ayın yirmi sekiz, yirmi, yirmi dokuz, yirmi dokuz Ocak Çarşamba iki bin yirmi beş. Oh, videoda on dakika olmuş zaten. Önceden de bir iki dakika vardı. Tamam, size de fazla sıkmak istemiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum yaparsanız, beğeni atarsanız seviniriz. Hep beraber kanalımızı büyütebiliriz. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.